İkinci periyottayız artık. Teşvikiye başlatacak mücadeleyi Kuzey'le. Kuzey ikinci periyotla yeniden oyunda Ege'yi indirdi. Ege Ayaz'a. Ayaz yaptı basketi. on dokuz on yedi farkı iki sayıya indirdi. TED üstünlüğüyle tamamlamıştık. on dokuz on beşte ilk periyodu Ares Tokgöz'den anında karşılık. yirmi bir on yedi yaptı skoru. Ares TED adına farkı dört sayıya yükseltti. Emre geldi hücum alanına Teşvikiye'de. İzdoruk karşısında Emre. Emre dondu. Nihat. Nihat içeride. Top elinden çıktı. Son temas savunmadan kararı var karşılaşmanın hakeminden. Mehmet Asaf'a dokunmuş top. Kuzey başlatacak oyunu yeniden. Kuzey indirdi pası Nihat. Kuzey. Ege zorladı. Ege içeride şutu olmadı. İzdoruk aldı reboundu. İzdoruk niye kesiyorsunuz abi driblingi? Allah Allah. Ares Tokgöz hücum alanına Can dokundu ama top Emre'nin tekrar. Emre hücum alanında Nihat'a bıraktı. Nihat döndü. Emre, Ayaz, üç sayılık atış. Ayaz olmadı. Kuzey aldı reboundu. Kuzey dondu Can Oktay sırtında. Can Oktay sürekli itince rakibini faul düdüğü geldi. Oyuncu değişikliği var Ted'de. Kerem tekrar oyunda. İzdoruk oyun kenarına gitti dinlenmeye. Kuzey başlatıyor oyunu. Emre ters köşede boş ama o içeriye Nihat'a oynadı. Kuzey tekrar yükseltti. Ege şutu geldi. üç sayılık Ege. yirmi bir yirmi yaptı skoru. Farkı bir sayıya indirdi Teşvikiye adına. Ares Tokgöz'de geldi Ted. Ares dondu pası Emre. Özür diliyorum Mehmet. Mehmet Asaf. Steps kararı var Mehmet Asaf için. Tekrar Kuzey ile başladı oyun. Ege geliyor hücum alanına Teşvikiye. Ege geldi, bıraktı pasını. Kuzey şutu var dipte, olmadı çemberde. Seken top Can kazandı. Faul düdüğü var Nihat. Nihat faulü Can'a. Top oyun kenarında başlayacak tekrar Can Oktay'la. Can Oktay ve Ares.
İki kişi birden yükseldi. Ares Tokgöz gitti. Dondu pası Kerem Doğu üçlüğü var. Olmadı çemberde. Seken top Kuzey aldı reboundu. Hızlı hücum Ege. Ege geldi içeri. Can Oktay'ın üstünden turnikesi öne geçirdi Teşvikiye'yi yirmi iki yirmi bir ile. Ares'le geldi yine Ted. Ares Tokgöz dondu pası. Can Oktay, Mehmet Asaf, Kerem Doğu, Can Can bıraktı Can Aydoğan. Saçları mı kestirmiş bu nedir? Can üçlü var. Yaptı üçlü Can. yirmi dört yirmi iki skor. Kuzey dondu pası. İçeride Ayaz bir omuz ama Ares aldı reboundu. Ares. Ares bıraktı. Can Oktay dondu. Can içeride. Can yükseltti oyunu. Kerem Doğu üçlüğü geldi. Olmadı. Ege. Ege hızlı. Ege aktı, indirdi içeriye Nihat'ın ayaklarından seken top Kuzey. Kerem kazandı onun bacak arasından topu. Mehmet Asaf geldi Ayaz'ın üstüne. Mehmet Asaf çemberde dönen top. Ayaz aldı reboundu. Emre şimdi Nihat. Nihat geldi, indirdiği pas Mehmet Asaf'ın ayaklarına çarptı. Top oyun dışında. iki dakika elli altı saniye geride bıraktık. İkinci periyotta Teşvikiye başlatacak oyunu Kuzey'le yeniden. Kuzey bıraktı. Geldi içeriye, geçti. Olmadı. Mehmet Asaf çekti reboundu, bıraktı. Ares Tokgöz hızla akıyor. Ares Nihat orada döndü, Nihat'ın üstünden yaptı basketini. yirmi altı yirmi iki skor. Kuzey pası var. Ayaz geldi içeri. Ayaz topun kontrolünü kaybetti ve top oyun dışında. Birkaç saniye sürdü öne geçmesi Teşvikiye'nin, hemen tekrar Teşvik Ted öne geçti. yirmi altı yirmi iki üstünlüğü var. Can Oktay, Ares Tokgöz. Ares top kaybı, Ege. Ege bıraktı, Emre geldi. Ares savunmasında ama Emre turnikeyi kaçırdı. Ares Tokgöz aldı reboundunu. Kerem Doğu. Ted hücumu. Kerem bıraktı. Can Oktay. Ares Tokgöz tekrar. Ares. Ares oynayacak. Topun kontrolünü kaybetti Ares bir anda. Şimdi tekrar sahibi topun Ares Tokgöz üçlüğü olmadı. Ege. Teşvikiye hücumu Ege. Can dokundu. Ege yerde bıraktı pası. Kuzey geldi. Kuzey bıraktı. Şut Emre'den olmadı. Bir şut daha Ayaz yine olmadı. Kuzey yine olmadı. Savunma alamadı hala. Kuzey faul düdüğü var.
Can Oktay'a geldi faul. Hocam mücadele ediyorlar ya. Burada faul çalınmaz. Burada faul olmaz. Herkes topa uzanıyor. Kuzey bıraktı Ege. Ege geldi. Ege dondu. Kuzey indirdi içeri Ayaz. Ayaz dönecek. Mehmet Asaf attırmadı. Bir kez daha Ayaz. Şu dönen reboundları alsan Mehmet Asaf neler olacak? Ares Tokgöz yirmi altı yirmi dört. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf dondu yukarıya. Can Oktay. Kerem Doğu steps kararı var Kerem için. Topu eline alan bir ayak şovu yapıyor abi. <laughs> Ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki. <laughs> Ege. Sonuçta da steps çalınıyor tabii ki doğal olarak. Emre bıraktı Nihat. Steps yaptı o da. Teşvikiye'nin stepsi de Nihat'tır. Arada Ayaz yapar. Ama o topun kontrolünü kaybedip yapıyor. Can Oktay bıraktı. Ares Tokgöz. Ares. Ares indiremedi. Kuzey kazandı. Ege, Kuzey içeride yaptı. Basketi beraberlik geldi. Skora yirmi altı yirmi altı. Mehmet Asaf baskı teşvik eden Ares dondu. Can Oktay sekiz saniye olacak. Gönderdi hücum alanında son saniyede Can geldi. Can döndü. Yükseltti oyunu. Ares Tokgöz. Ares. Ares gitti içeri. Savunmanın Ege'nin bloğu var. Top oyun dışında. Son dört buçuk dakika ilk yarıda. T E D başlayacak oyuna. Öncesinde mola var. bir nokta altı saniye kala mola geldi. Hücum süresi yirmi altı yirmi altı beraberlik var skorda. Mola dönüşü Ares'le başlıyor oyun. Ares bıraktı. Kerem Doğu buldu üçlük fırsatını, olmadı. Top çemberden oyun dışında. Teşvikiye başlıyor tekrar oyuna. Kuzey. Ege, Kuzey. Kuzey geldi hücum alanına. Çapraza hızlı pas Nihat geri döndü Kuzey'e. İyi hücum olmadı. Ayaz çekti reboundu. Ayaz döndü. Faul düdüğü var.
Mehmet Asaf faulü var. Ayaz ilk atış başarılı. Bence faul falan yok bu arada. Yani henüz yoktu. yirmi yedi yirmi altı öne geçirdi Teşvikiye Ayaz. İkinci atış olmadı. Ares seken rebound alır mı? Nihat çekti ama dışarıdan çekti kararı var. Ted başlayacak tekrar oyuna. Can Oktay Teşvikiye baskısı. Pası Ares'e. Ares. Ares bıraktı. İzdoruk. İzdoruk. İki kişi arasından çıkmak istiyor. Faul düdüğü var İzdoruk. Ege kaldırdı arkadaşını. Ted başlayacak tekrar oyuna. Emre faulü varmış. Oyuncu değişikliği geliyor. Emre kenarda. Teşvikiye'de. Can Oktay başlatacak oyunu. Girin forma numarasını göremedim. Birazdan görürüm. Can Oktay çok riskli bir pas. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf getirdi. Can Ares Tokgöz, Mehmet Asaf kaçtı. Kuzey aldı reboundu. İndirdi Ege. Ege geldi hücum alanına. Ege direkt içeride. Blok geldi. Ares Tokgöz, Mehmet Asaf yine steps yaptı. Abi çok hızlısın. Dribbling yapmadan hızlandın ve steps yaptın. Efe sanırım gelmiş oyuna. Teşvikiye'de. Evet, Efe gelmiş. Efe başlatacak oyunu. Efe bıraktı Ege. Kerem karşısında. İzdoruk da geldi ama indirdi Kuzey'e. Kuzey döndü Efe'ye. Efe üçlüğü var. Efe yapıyor bunları oradan. otuz yirmi altı. Farkı dört sayıya yükselten bu kez Teşvikiye. Ares bıraktı Kerem Doğu. Can Oktay. Can Oktay geldi. Can Oktay içeride. Dondu pası İzdoruk. İzdoruk penetresi. Tekrar çok güzel pas Can Oktay. Nefis asist. otuz yirmi sekiz skor. Nihat'la geldi Teşvikiye. Topuna dokunan Ares var ama Kuzey. Efe yükseltti Ege. Son üç dakika ilk yarı. Ege geldi içeri. Ege turnikesi olmadı. Tekrar aldı reboundunu, döndü Efe. Efe bir üçlük daha olmadı çemberde seken top Kuzey indirdi Ayaz'a. Ayaz steps kararı var Ayaz için. Ted başlayacak oyuna. iki dakika kırk yedi saniyemiz kaldı. İlk yarıda Can Oktay başlıyor tekrar oyuna. Can Oktay bıraktı Ares Tokgöz. Tekrar Can. Yüksek pas hücum alanına Mehmet Asaf geldi. Mehmet Asaf turnikesi, beraberlik var. Oyunda otuz otuz.
Tekrar Teşvikiye Efe ile geldi hücum alanına. Ege. Ege geldi içeriye. Ege turnikesi olmadı. Ayaz çekti reboundu. Ayaz bıraktı. Kuzey şutu olmadı. Seken rebound. Tekrar Kuzey indirdi. Hocam her şey var maçta. üç saniye yok tam diyecektim. İlk defa üç saniye çaldılar. <laughs> Bütün kuralları uyguluyorlar. Bütün kuralları ama en ince noktasına kadar. Ama üç saniyeyi hep unutuyorlar altyapıda. Can Oktay başlatacak oyunu. Ares hareketlendi. Ares Tokyoz. Ares aktı. Ares geldi içeriye. Yaptı basketi. Ares Tokyoz. otuz iki otuz. Mola bu kez Teşvikiye'den iki dakika on saniyemiz kaldı. İlk yarıda yeniden öne geçti Ares'le T E D. Teşvikiye başlıyor tekrar Efe ile oyuna. Efe ve Ege. Kerem Doğu karşısında bıraktı Nihat. Tekrar Ege içeri indirdi ama Kuzey alamadı pası, top oyun dışında. Yerden ve çok sert oldu. Can Oktay başlatacak oyunu. Teşvikiye baskısını izliyorsunuz. on oyuncu da rakip alanda. Mehmet Asaf'a yüksek pas. Ege dokundu. Efe bıraktı. Ayaz içeride. Faul düdüğü var Can Oktay'a. İki atış kullanacak Ayaz yine. Faul çizgisinde. İlk atış başarılı. otuz iki otuz bir. Ayaz ikinci atış. Beraberlik geldi. otuz iki otuz iki. Başlattı oyunu yeniden. T E D. İzdoruk bıraktı Ares Tokgöz. Ares geldi içeri. Ares turnikesi olmadı. Nihat aldı reboundu. Bıraktı pası Ege. Ege'den Ares kazandı. Ares bıraktı Mehmet Asaf. Nihat sırtında bıraktı Kerem'e. Kerem içeride. Faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak Kerem Doğu faul çizgisinden T E D adına. Oyuncu değişikliği var. Nihat kenara gitti. Aras tekrar oyunda. Teşvikiye takımında. Kerem faul çizgisinde. Öne geçirir mi tekrar Ted'i? İlk atış olmadı.
Kerem ikinci atış yine aynı yere olmadı. Ayaz aldı reboundu. Mehmet Asaf faali var diyor karşılaşmanın hakemi. İki serbest atış gelecek. Faul hakları dolu Ted'in. Işık yanıyor farkındaysanız orada. İki serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden bu kez Teşvikiye. Ayaz'da bir oyuncu değişikliği geliyor. Nihat tekrar oyunda. Kuzey dinlenmeye gitti bu kez. bir dakika otuz dört saniyemiz kaldı ilk yarıda. Ayaz ilk atış yaptı. Basketi Teşvikiye'yi öne geçirdi. otuz üç otuz iki. Ayaz ikinci atış onu da yaptı. otuz dört otuz iki. Oktay. Can Oktay pası. Ares Tokgöz. Ares Tokgöz geldi. Dondu pası. Kerem Doğuştu geldi. Kerem olmadı çemberde ve Panya'nın üstünde top oyun dışında. bir dakika yirmi saniye kaldı artık. İlk yarıda Efe başlattı oyunu. Ege. Kerem karşıladı yine. Döndü pası Efe'ye. Efe içeri indirdi. Ayaz döndü. Ayaz attırmadı savunma. Mehmet Asaf çekti ama Ege topun sahibi tekrar Ege. Ege faul düdüğü var. Steps yaptı hocam. Faul değil, steps var normalde. Çok uyduruk fauller bunlar. <laughs> Böyle konuşmak istemiyorum ama. Şey, steps var. Topu tutup tekrar elinden kaçırdı Ege normalde. İlk atış olmadı. Hayır, topa vurduysa o zaman niye faul çaldı? O, onun için söylüyorum onu. Ege ikinci atış başarılı. otuz beş otuz iki skor. Ares. Can Oktay. Pas yüksek. Savunma dokundu Efe. Top oyun dışında. T E D hücumu hücum alanından başlayacak tekrar. Can Oktay başlatacak oyunu. <clears throat> Can Oktay. Mehmet Asaf'a oynadı. Mehmet Asaf bıraktı Ares Tokgöz. Ares geldi içeri. Ares döndü Mehmet Asaf. üç sayılık atış. Mehmet Asaf olmadı. Ares aldı reboundu, yine olmadı. Can Oktay çekti reboundu üç kişi arasında. Döndü İzdor'a. İzdoruk geldi. Şut yine olmadı. Ayaz aldı reboundu. Ayaz bıraktı pası Ege. Ege geldi yine. Direkt hücum alanında şutunu kullandı, olmadı. İzdoruk çekti. Son otuz saniye ilk yarıda. Kerem Doğu bıraktı. İzdoruk tekrar hücum alanındayız. İz driblingi kesti, kaldı iki kişi arasında ama kaptırmadı topu. Çıkardı Mehmet Asaf'a. Ares Tokgöz. üç sayılık Ares Tokgöz.
otuz beş otuz beş beraberlik var. Son on üç saniye artık ilk yarıda. Ege geldi ucuma. Ege döndü Efe. Ayaz, Ayaz içeride. Ayaz döndü. Olmadı. Tekrar aldı reboundu Ayaz. Yaptı basketi. otuz yedi otuz beş öne geçirdi. İlk yarı bitiminde Teşvikiye üstünlüğü var. otuz yedi otuz beşlik skor.